Anam, canım anam, bugün yine gece oldu, karanlık çöktü, yüreğime hüzün doldu. Gittiğin her yolculuk ayrı bir soğuktu anam. Ama hiçbir mevsim gittiğin son yolculuk kadar soğuk olmadı be anam. Güzel anam, sevgini taşımak değil, hasretini çekmek zor. Gülmeyi unutmak değil, ağlamaya alışmak zor. Yaşamak ya da ölmek değil, özleyip de seni görmemek zor.
Ya başta olur yavaş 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 yavaş. O gıda yerine sen bir şey yememişsin herhalde.
Anladım.
Sen bir şey yemedin herhalde. Yemedin mi sabah?
Azıcık birkaç aç aldım burada.
Çorba. Çorba canın istediği bir şey var mı? Bunlardan olan mı?
Öyle pek canım istediği yok.
Ha?
Öyle pek canım istediği bir şey yok.
Kek mek bir şeyler yiyeceksin alan buradan şey.
Anam, canım anam, bugün
Anlamadım.
Araba oldu galiba ne?
yine gece oldu, karanlık çöktü, yüreğime hüzün doldu.
Araba yapılmaz.
Gittiğin her yolculuk ayrı bir soğuktu anam. Ama hiçbir mevsim gittiğin son yolculuk kadar soğuk
Bu ne zaman başladı?
Bu başka olur ya yarım saate.
olmadı be anam. Güzel anam, sevgini taşımak değil, hasretini çekmek zor.
Ha ha serum. Birazdan başlar.
Gülmeyi unutmak değil, ağlamaya alışmak zor. Yaşamak ya da ölmek değil, özleyip de seni görmemek zor.
Sen ıskılıyor lan.
Anlamadım.
Sen ıskılıyor lan.
Bunu da ödüyorlar. Neyse.
Ha o hava ana o dursun.
Ben oğlum.
Ha ciğerlerini üşütmüşsün ya o yüzden şey oluyor.
Tamam.
Valla.
Tamam.
<laughs> Ama hava veriyor ciğerleri üşütmüşsün ya.
Olsun.
Ben olsam takmam diyorum ha. Sen telefonları açamadın mı bugün?
Telefonla zaten telefonda avara bizim ya.
Havara telefon alacağız ya. Ama yarın telefon alacağım ben.